Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir videoda karşınızdayım.
Bir videoda karşınızdayız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada kasamız, parfümümüz, TV'de izlemek için bir gözlüğümüz ve telefonumuz var. İleride de paramız. Şimdi gördüğünüz bandı ben böyle açacağım. Hangi hediye gelirse o hediyeyi ben kendi elime alacağım ve o hediye benim olacak.
Eğer ben atarsam bandı, diyelim ki bana bir gözlük çıktı burada. Onu da ben alıyorum.
O zaman ve arkadaşlar bir hediyenin arasına gelirse sayılmayacak veya yere düşerse de sayılmayacak. O zaman taş kağıt makasla videomuza geçelim. Çok heyecanlıyım. İnşallah telefon gelir. Ne de olsa parayı harcamayacak mıyız? <laughs> Yani.
Yani benim de şeyim şu hazırlardan para değil. Ama para en iyisi olacak bunlardan.
Aynen.
Geçelim. Selamünaleyküm amcaoğlu.
Selamünaleyküm amcaoğlu.
Eyvallah.
Selam vermezsek olmaz. Ben başlıyorum.
Evet.
Allah'ım inşallah telefon gelir. Ben telefon istiyorum.
Yavaş atacağız. Şansımıza gelecek bu da.
Çünkü hızlı atarsak geri düşebilir. Hadi, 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 hadi.
Para!
Para değil. Çünkü çizgiden gitmedi.
Yani çizgiden gitmedi. Biraz
O zaman sıra Nisa'da, çok konuşmadan hemen kalkıyoruz, yoksa Nisa buradan atamaz.
geçelim. Yani. Şimdi ben başlayacağım da heyecanım var.
İnşallah.
Hadi. Aa!
Hiç olmadı.
Yamuk geçti. Arkadaşlar bu arada demeyi unutmuştuk ama çizgiden de geçmezse yine sayılmıyor.
Olmuyor. Aynen. Hadi.
Hadi hadi. Hadi hadi.
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Parfüm. Bir dakika bekle. Ölçelim.
Parfüm.
Parfüm. Parfüm.
Parfüm benim oldu. Bari güzel kokacağım. Bu da iyi ya.
Arkadaşlar şimdi buraya gelirse kaybediyoruz. Bu kural.
Sıra bana geçiyor.
Tamam. Geçelim.
Hemen kalkalım. Ben şey yapıyorum ya.
<laughs> Tamam.
Ay çok heyecanlıyım.
Ben de çok heyecanlıyım.
<laughs>
Ya niye bu şans?
Bu şans ne bu şans? <laughs>
İnşallah sen de kaybedersin.
Ben taktiği anladım. Şu köşeye gelince takılıyor duruyor. Bak.
Hayır, hayır saymıyoruz.
Sayılmadı ya. Bu arada ikinci hakkımız yok. Direkt yamuk gittiği için ben direkt elime aldım.
Yok, hayır. Şöyle düz koyalım.
Hadi.
Ya, kağıdı geçti, kağıdı geçti ama bir tane dursaydı olacak.
Bak evet. Dümdüz gitti ama geçmedi. Kağıdı geçti direkt.
Arkadaşlar bu da sayılmıyor.
Aynen. Ya bu...
Bu ne şans? Ben de bomboş, bomboş.
Bari bende parfüm var. Kendi güzelliğimiz daha iyi.
Hadi hadi. Direkt.
Arada kaldı arkadaşlar.
Arada kaldı, sayılmıyor.
Ben geçiyorum.
Ya bu ne ya? Ama arkadaşlar telefona geldi ya araya girdi.
Telefonu abim istiyor.
Telefona geldi araya girdi.
Abimin telefonda gözü.
Yani
<laughs> Düzeltiyoruz hemen.
sıra bende. Hemen atıyoruz.
Niye bende yok? Niye bende yok?
Nisa böyle attığı için böyle.
Çırılçıplak. Arkadaşlar bu bana taktiğini verecek size söylemek için.
Hayır!
Ay düştü.
Hayır ya! Abi ya! Hayır ya! Hayır ya!
Alıyorum. Arkadaşlar inşallah benim şansıma çıkar. Ben bomboş çırılçıplak.
Abi ben telefon istiyorum. Ben telefon istiyorum. Şu an Nisa atıyor.
Bir de ben.
Bu nasıl bir atış?
Ya! Of!
Sıra direkt bana geçti.
Bu ne? Bu ne?
Arkadaşlar.
Allah'ım bu ne?
Bari bende zaten bir şey var.
Çırılçıplak.
Ben şöyle atmayacağım.
Ama arkadaşlar bu oyunda çok zormuş. Hiç kimse yapamadı bunu.
Ben taktan şöyle vurmayacaksın. Hadi. Ya.
Para değil.
Dur.
Hadi git. Arada.
Araya girdi. Araya girdi ya.
Ama tam da telefondaydı, amacına geçti.
Aynen telefonu paraya girdi. Oradan telefonu oradan da araya girdi ya.
Arkadaşlar abim taktiği söyledi, böyle vurmayacağız. Ben öyle vuruyorum.
Aynen öyle vurmayacaksın. <laughs> Hadi hayır hayır.
Bu gözlük.
Evet.
Arkadaşlar en azından bol bol sinema izleyeceğim.
Yani
Kardeşim bol bol süsler o parfümünle çok iyi olacak.
ben de telefondan izlerim alırsam. <laughs> Atıyorum. Sen benim aklım neyse ver Allah.
<laughs> Geç geç geç.
Ne oldu be?
Bir yandan bir.
Nisan bu arada tek bir gözlüğü var. Gözlük
Bırak. Benim eşyam o.
Neyse atıyor Nisa.
Atıyorum.
Atıyor Nisa. Para.
Hayır. Para.
Para. Para.
Bir dakika, boşluğa da gelmedi.
Güzel değil, pardon değil arkadaşlar.
Para değil. Araya girdi ya.
Ay, araya girdi bir anda biz fark edemedik.
Ama arkadaşlar ben daha almadan abim almasın lütfen. Ben daha bir şey almadan abim almasın lütfen.
Yani kızım zaten eşitiz.
Hakkımı versin bana Allah. Bu ne?
Ay.
Boşluğa çıktı.
Ya abi ya. <laughs> Nisa gözlüğü almayaydın keşke ya. Neyse hadi hadi başla.
Neyse.
Arkadaşlar başladı.
Kasa.
Kasa geldi. Al kardeşim.
Ama çok iyi oldu. İçinde de para var yani.
Yani para var yani. Var.
Arkadaşlar ben yine de bunu harcayabilirim yani.
Yani.
Ya iki tane kaldı arkadaşlar.
Öbürünü alsam daha çok olur ama benimkisi iPhone.
Bakalım gelecek mi? Bakalım gelecek mi? Abi şu kısım çok stresli.
Çok zor, çok zor. Hadi hadi geçelim.
Bayağı zor. Bak.
<laughs> Olmaz.
Olmadı.
Kabul etmem.
Ya abi şöyle gitti abi. Direkt böyle gitti.
Kabul etmem ben. Kabul etmem.
Ben de kabul etmiyorum abi. Bak kartın içinde para var mı?
Ya bırak. Allah Allah, benimkisini alıyorum.
Hadi.
Arkadaşlar bu şans nedir? Çok konuşmadan geçelim.
Şura çok zor. Yani.
Ay kartım.
Bu arada bayağı uzun oldu. Olmuyor, olmuyor abi. Hadi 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 Nisa.
Olmuyor. Çabuk çabuk geçelim.
At. Telefonu istiyor ama olmadı.
Hayır.
Bim bim. Abi olmuyor, olmuyor.
Geçelim.
Ben şuradan başlamak istiyorum. Böyle başlayacağım.
Boş.
Ya abi şu bandın şey yeri var ya, orada sıkıntı, orada sıkıntı.
Şu. Ay ben düşürdüm. Hadi alttan başlayayım.
Of, inşallah yapamazsın. <laughs> Hadi.
Ya direkt. <laughs> Bu ne?
Ya yamuk gider ya da direkt durur.
Geçelim arkadaşlar, çok konuşmadan. Çok konuşmadan dedik.
Ama bu ne? Ya direkt gitti. Çizginin üstünden niye gidiyor ki? Bari şöyle çapraz çizseydi ya.
Yani arkadaşlar bandımı böyle çapraz koyuyorum.
<laughs> Hadi.
Düzenli koyalım.
Taktiği öğren.
Ya ama para.
Para! Nisa parayı aldı. Al kız, güle güle kullan. Ya abi ya, ama ya.
Arkadaşlar iPhone S kaldı, onu da ben almak istiyorum ama.
Ya ama ya. Şunu atalım. Ya hadi ya abi ya, çok uzun oldu.
Ama lütfen abim iPhone S çıkmasını istiyorum.
Ya abi ya ya ya.
Geçelim.
iPhone'a geldiği gibi gitti ya. Gitti ya.
Düzeltelim şu şekil. Tabi bozmak da yok.
Yapama, yapama, yapama.
Yapamadım işte, geç.
<laughs>
Çok.
Çok uzun oldu. Bayağı uzun oldu arkadaşlar. Allah'ım sen benim aklım. Bu ne ya? Neyse arkadaşlar, bayağı uzun oldu. Bu videonun ikincisini gelmesini istiyorsanız beğenip abone olun. Ve ikinci videoda da bunu almamı istiyorsanız takip edin beni. Bay bay.
Beni de beğenin.